Değerli mükellefler, şimdi sizlere vergilendirme dönemiyle alakalı beyannamelerinizi ne şekilde oluşturacağınızı ve göndereceğinizi göstereceğiz. Öncelikli olarak beyannameler listesinden K D V biri seçelim. Beyanname yönetim ekranında beyanname oluştur ve beyannamelerim adı altında iki kulakçık bulunmaktadır. Beyanname oluştur kulakçığındayız. Ocak ayı K D V beyannamesini seçiyoruz. Oluştur dediğimizde Ocak ayı içerisinde yapmış olduğunuz kayıtlara ilişkin K D V bir beyannamesi ile ilgili olanlar beyannameye otomatik olarak yansımaktadır. Beyannamenizi genel olarak kontrol ediyoruz. Burada önceki dönemden devreden indirilecek K D V alanı manuel olarak girilmektedir. Burada gireceğiniz rakamda hata varsa sistem beyannamenizi kabul etmeyecektir. Bu nedenle önceki dönemden devreden indirilecek K D V'nizi özenli bir şekilde doğru girmeye dikkat edin. Diğer kontrollerimizi sağlıyoruz. Sonuç hesaplarına geldiğimizde genel kontrollerimizi yapıyoruz. Teslim ve hizmetlerin karşılığını teşkil eden kümülatif rakama da Ocak ayı içerisinde olduğumuz için ikisi de eşdeğer tutardadır. Birebir yazıyoruz. Manuel yazılan bir alandır. Kredi kartı ile yapılan tahsilatlar aynı şekilde manuel girilebiliyor. Sisteme de girildiği için sistemden de buraya veri akışı sağlanabiliyor. Kontrollerimizi yaptığımızda beyannamemizin doğru olduğuna kanaat ettikten sonra onayla ve kaydet tuşuna basıyoruz. Gelen uyarıları dikkate alarak beyannamemizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi beyanname başarı ile kaydedildi. Beyanname işlemleri menüsünden işleme devam edilebilir uyarısı vardır. Biz şimdi yine beyannameler menüsüne geldiğimizde beyannamelerim sekmesini tıkladığımız zaman oluşturduğumuz beyannameyi görüyoruz şu anda ekranda. Paket gönderilecek açıklamasıyla görüyoruz. Üzerine tıklayıp hatamız varsa bu beyanname ile ilgili beyannameyi silebiliriz. Veyahut beyannameye gidip beyanname ile ilgili genel kontrolleri yeniden yapabiliriz. Veyahut tekrar aynı yere gelip beyannamemiz üzerine gelebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu beyannameyi oluşturduktan sonra Ocak ayı içerisine, yani vergilendirme dönemiyle alakalı herhangi bir kayıt girme, silme ya da güncelleme yapamıyoruz. Beyanname oluşturduktan sonra vergilendirme dönemiyle alakalı herhangi bir güncelleme, herhangi bir veri silme ya da veri ekleme işlemi yapacaksak mutlak surette öncelikli olarak beyannameyi silmemiz gerekmektedir. Bunu örnek olarak göstermemiz gerekir. Mesela gider listeleden ilgili dönemle alakalı bir kaydımızın içerisine girelim. Bu kayıtta bir güncelleme yapmaya kalktığımızda belgeyi güncelle dediğimizde gördüğünüz gibi bir hatayla karşı karşıyayız. Çünkü ilgili döneme ait K D V bir beyannamemiz oluşmuştur. K D V bir ile alakalı bir düzeltme yaptığımız için sistem bunu kabul etmemektedir. Ee, bu güncelleme için kesinlikle öncelikli olarak beyannameler menüsünden K D V bir beyannamesini çağırıp ilgili beyannameyi sildikten sonra güncellemeyi yapabilir ya da ilgili vergilendirme dönemine eklemelerimizi yapabiliriz. Bunu da anlattıktan sonra işlemlerimize devam edelim. Mali müşavir işlemlerimize geliyoruz. Beyannameyi gönderecek olan e, mali müşavirimiz beyanname işlemlerinden ilgili beyannameleri önümüze getiriyoruz. Yine burada dönemimizi seçebiliyoruz. E, ilgili beyannameleri seçebiliyoruz. Vergi kimlik numarasını yazarak sadece mükelleflerimize ait ya da e, kendimize ait beyannameleri çağırabiliyoruz. Yine durum sekmesinden gönderilecek paketler, paket gönderiliyor, paket gönderilemedi gibi çeşitli alternatif seçimlerle listemizi oluşturabiliyoruz. Şu anda e, az önce oluşturduğumuz beyannamemizi burada görüyoruz. Paket gönderilecek olarak yer almaktadır. Bu işlemi yapmadan önce yine e, başka bir işleme yönelelim. Mükelleflerimizle alakalı beyannamelerimizi oluşturalım. Mükellef yönetimine tıklıyoruz. Buradan mükellefimizi seçiyoruz. Hızlı geçiş yaparak ilgili mükellefimizin ekranına geliyoruz. Ve burada yine beyannameler menüsünden K D V bir beyannamesini seçerek oluştur diyoruz. Mükellefimize ait kayıtları kontrol ettikten sonra onayla ve kaydet diyerek e, beyannamemizi oluşturuyoruz. Dikkat ettiğiniz gibi kümülatif alana veriyi giremediğimiz için bir uyarı aldık. E, küçük olamaz diyor aylık bedel. Dolayısıyla sonuç ekranlarında bizden mutlak surette bu alanı, kümülatif alanı girmemizi istiyor. Ocak ayı olduğu için iki değerde eşdeğer tutarda olduğundan beş bin T L'yi giriyoruz. Şimdi onayla ve kaydet dediğimizde yine uyarı ekranlarını dikkatlice okuyoruz ve başarılı bir şekilde beyannamemizi kaydediyoruz. Yine mali müşavir olarak kendi hesabıma geri dönüyorum. Mali müşavir işlemlerinden, mükellef yönetiminden bir diğer mükellefimin ekranına dönüyorum. Yine bu mükellefimle alakalı kayıtlarımı da tamamlamış olduğumu varsayıyorum. K D V bir beyannamesine gelerek beyanname oluştur seçeneğinden yine oluştur diyorum. Ee, yine kayıtlardan K D V bir beyannamesi beyanname olarak geldi. Kontrollerimizi sağlıyoruz. Onayla kaydet demeden önce az önceki eksiğimizi burada tamamlamış olalım. Kümülatif rakamımızı yazıyoruz. Kredi kartı ile ilgili tahsil edilen rakamı manuel girebildiğimiz gibi sistemden de akışını sağlayabiliyoruz. Onayla kaydet dedikten sonra bu mükellefimize ait K D V bir beyannamemizi de oluşturmuş oluyoruz. Tekrar kendi hesabımıza geri dönüyoruz. Mali müşavir işlemlerinden beyanname işlemlerine geldiğimizde gördüğünüz gibi mükelleflerimize ait gönderilecek paketler şu anda önümüzde durmaktadır. Herhangi bir mükellefimizin beyannamesini sadece onunla alakalı işlemleri yapabiliriz ya da topluca da işlem yapabiliriz. Şu anda sadece e, bu vergi mükellefimize ait beyannamemizi gönderelim. Gönder dediğimizde beyannameler başarılı bir şekilde gönderildi denmektedir. Yine e, bu işlemden sonra ara diyoruz. Ara dediğimizde ekranımıza tıpkı e, e-beyannamede olduğu gibi onay ekranı karşımıza gelmektedir. Burada bu beyanname ile ilgili onaylama yapabilir, özel onay yapabilir veya iptal edebiliriz. Öncelikli olarak P D F görüntüsünü beyannamenin önümüze alıyoruz. Kontrollerimizi burada da sağlayabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok ise şayet bu beyannamemizi buradan onaylayabiliyoruz veyahut iptal edebiliyoruz. Biz bu beyannamemizi iptal edelim. Tıklıyoruz, iptal ediyoruz. Beyanname başarılı bir şekilde iptal edildi. Gördüğünüz gibi uyarımız da gelmiştir. Şimdi e, mükelleflerimizle ilgili işlemlerde de aynı şekilde Gönder dediğimizde beyanname başarıyla gönderildi. Ara diyoruz. Gördüğümüz gibi mükellefimizin, ilgili mükellefimizin beyannamesi karşımıza geliyor. Tıpkı e-beyannamede olduğu gibi onayla, özel onayla, iptal seçenekleriyle karşı karşıyayız. Tercihimizi burada kullanabiliyoruz. Ee, bu beyannamemizi de onaylamadan iptal edelim. Gördüğünüz gibi beyanname iptal edildi. Şu anda onayla gönderilecek sadece bir adet beyannamemiz var. Ee, biz bu arada başka bir mükellefimizin, e, şu anda kendi ekranımızdayız ya da kendimize ait K D V iki beyannamemizin olup olmadığını kontrol edelim. Beyanname oluştur diyoruz K D V ikiye geldikten sonra. Gördüğünüz gibi bir beyanname oluşturduk. Ee, bakalım beyannamemizde neler var. Evet, iki nolu K D V olduğu için alımlarımız var. Alımlarımızı görüyoruz. Vergi bildirimimiz var. Görüyoruz. Kontrollerimizi sağlıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yoksa onayla ve kaydet dedikten sonra başarılı bir şekilde beyannamemizi gönderilecek paketler arasına aktarıyoruz. Buradan da az önce gönderdiğimiz iki nolu K D V'yi görebiliyoruz. Yine sadece iki nolu K D V ile alakalı, e, aramaları gerçekleştirebiliriz. Sadece bir nolu K D V ile ilgili aramalarımızı gerçekleştirebiliriz. E, gördüğünüz gibi bütün seçimli haklarımız burada mevcuttur. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.